Her videonun başlangıcında kendimi bir boksör gibi hissediyorum. Neden?
Kapıma deda.
Neyse, bugünün konusu İngiltere'de 3 aylık dil eğitimi alırsam nasıl bir fayda sağlayabilirim? İngiltere'de dil eğitimi alabileceğiniz şehirleri biliyorsunuz. Hangi dönemlerde gelebilirim artık biliyorsunuz. Hangi okullarda eğitim alabilirim biliyorsunuz. Hatta hangi ülkelere gidebilirim İngiltere vizesiyle bunu bile biliyorsunuz. Peki, biraz da sürelerden konuşalım o zaman. 3 aylık dil eğitimi size nasıl fayda sağlayabilir? Genelde üniversite öğrencileri yaz tatilinde 3 ay süreleri olduğu için Şubat-Mart aylarında kayıtlarını yaptırıp eğitimlerini önceden hazırlıyorlar. Yıl içerisinde de İngilizcesi belli bir seviyede olup geliştirmek isteyen ya da boş yılı olan, işte üniversiteye tekrar hazırlanan ya da üniversiteden yeni mezun olan öğrenciler 3 ay dil eğitimi alabiliyor. Veya bütçem bu kadarına yetti deyip buna da bu şekilde 3 ay dil eğitimi alabiliyorsunuz. En sevdiğim rakam 3, uğurlu sayım 3. Onun için genelde 3 ayı tavsiye ediyorum öğrencilere. 3 ay dil eğitimini tavsiye etmemin en önemli sebebi şu. Farklı bir ülkeye geliyorsunuz. Farklı bir kültür. Yani telefonunuzu şarj etmek için kullandığınız priz bile farklı. Veya karşıdan karşıya geçeceksiniz. Burada şerit tersten aktığı için ne taraftan araba geleceğini tahmin edemeyebiliyorsunuz. İngiltere'ye geldiğim ikinci gün hayatımın son günü oluyordu neredeyse bu sebeple. Ve karşıdan karşıya geçerken ne tarafa bakacağını tam ayırt edemeyebiliyorsun başlangıçta. Bir de Türkiye'den geldiğiniz için birazcık kural dışı yaşıyoruz biliyorsunuz. Yaya şeridi kullanmıyoruz, her yerden geçmeye çalışıyoruz. Yeşil mi yanıyor, kırmızı mı yanıyor dikkat etmiyoruz biliyorsunuz. Şimdi 3 ay içerisinde yaklaşık ilk 1-1,5 ayı zaten bu ve bunun benzeri değişikliklere adapte olmak için harcıyoruz. Bunun zaten bir de yemeğiydi, sokaktaki insanlarıydı, sınıf arkadaşlarıydı derken göz açıp kapayıncaya kadar 1,5-2 ay geçiyor. 1,5-2 ay sonra tam ısınmaya başlıyorsunuz eğitiminize. Son ay maksimum efor sarf ediyorsunuz. Çünkü biliyorsunuz ki eğitim bitecek, artık yapacak bir şey kalmadı. Mümkün olduğu kadar derslere asılıyorsunuz ve maksimum faydayı sağlamaya çalışıyorsunuz. İnanın 3 aylık dil eğitimi sizi İngiliz aksanıyla konuşturacak kadar geliştirmeyebilir ama bulunduğunuz seviyeyi bir belki iki basamak ileriye götürecek kadar iyi olabilir. Peki 1-2 basamak bana yetmez diye olabilirsiniz ama şunu söyleyeyim. Türkiye'de bir dil eğitimi aldığınızda yazma ve okuma becerileriniz gelişiyor. Konuşma ve dinlediğini anlama, Becerileriniz maalesef çok iyi derecede gelişmiyor. İngiltere'de ise bu durum tam tersine, bir seviye, iki seviye atlamak konuşma, yazma, okuma ve dinlediğini anlama konularında hepsini eşit derecede yükseltiyor. Buradaki eğitim sistemi bildiğiniz üzere Türkiye'den biraz daha farklı. Günlük hayatta zaten İngilizce konuşmak zorunda olduğunuz için o sebep bile başlı başına İngilizcenizi geliştirmeye yardımcı oluyor. Söylediğim gibi benim favori sayım 3. İngiltere'de dil eğitimi almak istiyorum. Biraz da etrafı gezip tozmak istiyorum. Şehirleri ve kültürü de öğrenmek istiyorum diyorsanız hepsini sağlayabileceğiniz rakam benim için 3. Bildiğiniz gibi her gün YouTube'a yeni bir içerik hazırlıyoruz, yeni bir video çekiyoruz. Merak ettiğiniz, öğrenmek istediğiniz herhangi bir konu varsa videonun yorumlarına yazabilirsiniz. Sizi oradan takip ediyor ve bir sonraki videomuzun konusunu belirliyor olacağız. Siz de yurt dışında eğitim almak, yurt dışına ışınlanmak istiyorsanız aşağıya koyduğumuz linke tıklayarak yurt dışına ışınlanabilirsiniz.